Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Kao The Kangaroo oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, geçen videodaki gibi Tekneci amcaya gideceğiz diye hatırlıyorum. Allah Allah. Her yeri bitirdik biz. Arkadaşlar buraya da çıkmıştık. Evet, buraya gideceğiz. Yes, gidiyoruz. Yaşasın, gidiyoruz arkadaşlar. Buraya para yeniden koymuşlar. Biz buraya çıktık geçen videoda diye hatırlıyorum. Oh, yeni bölüme geldik arkadaşlar. Acaba nasıl bir bölüm, heyecan yaptım. Motor çalışmamazlık yapmaz inşallah. Ah, çok güzel bir yer. Burası çok güzel görünüyor. Diğer adada. Ay çok güzel. O ördekçi amca seni bir öğretmenim. Bir bunlar da neyin nesi? Tamam, oraya da gideceğiz. Gitsek mi? Düşme. Düştüğümüzde kaybolacağız. Maymun ne diyordu bize? Buraya mı çıkmıyor? Kırabilir miyim? Şimdi paralar bu bir bölgeyi, her yer bir bölge. Buradan gidelim arkadaşlar. Hiç olmazsa ben niye çıksana Kao. Sanki ismini duymayacak da. Duymayı. Evet, paracıklar paracıklar. Nereye saklanmış zor. Bunlar geri düşmüyor değil mi? Yani eski videolarımızda bunlar yere düşüyordu. Bir elmas alalım. Evet. Bu çok güzel, diğer bölüme gidiyoruz. Biraz hızlı olalım. Aksatmayalım kendimizi. Şu neymiş? Hiçbir şeymiş. Şuradan gitsek zaten oraya gideceğiz ama. Evet. Şuraya gidecektik. Her yere gideceğiz. Buralar bir yere çıkmıyor. Para için mi geldik buraya?
Burada daha büyük bir... Ay, bunu almayı unuttuk. Nereye gidiyorsunuz? Oo. Her yere teker teker bak. Orası burası mı? Evet. Oradan bunlar bir yere götürüyor ama nereye götürüyor? Haydi oraya ayrılma birleşmiş. Göbek varmış orada. Buraya girelim de. Tamam, başka bir yere çıkmıyor artık. Tamam. Hadi 17 mi? Girelim diyecektim arkadaşlar. Giremedik. Hadi dikkat dikkat et. Dikkat, çok dikkat olmalıyız. O dur. Oraya gelmeden daha orayı görmedik biz. Bize Supraland'daki gibi. Yani Supraland'ı bize biliyorum ya da bilmiyorum. Ama hani böyle çift zıplama. Orada bura mı? Geldiğimiz yerin burası. Evet evet. Şimdi bakalım bakalım. Yine bir yer var. Bura çok bir yere çıkmıyor diye bakıyorum. Buraya başka zaman gireceğiz galiba. Burada özel güçler alıp gireceğiz galiba. Elmasa bak sen. Yine 17'lerde. Bu 17 neymiş? 17 ya. 17 para mı istiyorsun? 1000 TL. Hadi al 1000 TL mi vereyim, oraya gireyim bari ya. Sen böyle beni dolaştıracak mısın? Ha, nereye gitti? Buradan yapacağım. Orası çok güzel. Orada da bir maden taşı. Dur, nereden gideceğim ben? Buradan oraya geldim. Şimdi bura son yer. Buradan zıplayacağım. Evet. Zıpla. Oh. Tamam. Hello. Yeah. 13 istiyor. Hadi bismillah girelim arkadaşlar. Oo, 4 tane var, tamam güzel. Başka bir adaya mı geldim?
You want a serious production line of Durgan? No, I can't be.
Is one of the best fighting skills. Jayabaya clearly changed his field of expertise from smacking and punching to packing and shoving. Clearly lost his mind. I hope not. He needs to help us.
Bunlar tek.
Right. Hope he can explain himself.
Ha. Uy, bak sen şu işe. Bak sen şu işe. Bizim kulaklarımız bayağı bir güçlü. Oo. Ha, cam var. İki cam. Of. Sonsuza kadar. Pro. Evet. Bunların hepsi benim mi? Yahu. Güzel bir sürpriz oldu ha. Ama burası su borusu mu? Canavar mı iniyor? Allah Allah. Nasıl bir boruysa. Ben nereye geldim be ya? Ya görürsün. Görürsün. Konuşmayı unuttum heyecanla. İki canım kaldı. İki can. İki can. K harfini gördüm. K harfini aldım. Aldım. Bir canım, iki canımız var. Canlarımız çok az arkadaşlar. Derhal bir şey, derhal. Konuşmayı mı unutuyorum ben?
Evet. Doğru yerden gittiğime eminim şu anda. İnşallah bir yer kaçırmamış. Evet. Bir can daha eksik bizde. Eksik. Tamam. Bomba. Bana mı geliyor? Bombalar hep kanguru. Of. Vay. Gel sürüyormuştum. Çok iyi. Çok çok iyi. Woohoo. Bongo. Siz savaşçı mısınız ha? Bana mı geliyorsunuz? Siz hiçbir şeysiniz. Evet. Neyse. Hadi hadi konuşalım. Oraya gittiğim
Remember what Walt taught you.
bir şeyleri unutmadık ki.
Your hand doesn't help, use your gloves.
Hehe. Kendim gideyim. Böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Bak siz de oynuyorsanız vurmayı da tercih edebilirsiniz. Bayağı bir canım varmış. Ben bu canlarla ne yapacağım? Lolo. Onlar nükleerden bir şey nük neden ne diyorlar? Ha. Neymiş bunlar?
Kafatası kaldı. Vurduğuma pişman oldum ama. Çok iyi oldu bence. 5. Arkadaşlar hep 5 oluyor. Ben 3 kez çok öldüm arkadaşlar. Ben çok şey var. Çalış. Şimdi kendimize koruyalım da bunu almadan gidemem ben. Bir daha vuruş yapalım. Çok güzel. Hadi hadi hadi. Bekleyemem seni. 17 oldu mu? Kaç istiyorsun? 14 mü? Bunların da içinden bir şey çıkmıyor ki artık. Yengeç bir şey mi söyleyeceksin? Çünkü çok büyük bir atlayış yapıyorum. Gel. Gelin. He. Bu nasıl parkur? Bunu herkes. Buradan ne yapıyorsun sen? Can verin bana. Çok kötü. Oldu mu? Oldu. Evet, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bitti mi? Bitmedi.
Not while I do it.
Nasıl geçeceğiz? Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Heyecan yaptım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet, o makineyi almalıyım. Sandık yani. Evet. Buradan geriye geç. O. Kim atıyor? Az önce çok korkunç bir şey yaşadık. Başladık. Hem de çok fena. Sıkıldım be. Sizden. Hem de çok sıkıldım. Tamam şimdi artık. Bana can ver.
Öldüm az önce. 15 mi oldu? İnşallah 15 olmuş. Tamam, 3 tane. Çok tehlikeli. Oh, arkadaşlar panik. Çok panik yaptım. Gerçekten. Tamam güzel. Hayır. O surf. Hadi hızlan hızlan. Alamadım. Hadi. Oradan çıkacağım. Oo, bu full gidiyor. Of. Arkadaşlar ölüyorum. Ölüyorum. Ne diyorsun sen? Daha var mı? Canım. İyi ki canım var. Isıtalım şunu. Ateş. Ateş alacağım bir yer yok. Üzgünüm. Belki senin ateş varsa verebilir misiniz? Tatsız da olur ha. Evet. Kaç oldu arkadaşlar? 5 oldu şimdi bir kez daha. Ateş burada varmış. Elmas da var. 42 elmas var. Arkadaşlar 6 bölüm oldu. Bu 6. bölüm. Vay be. Vay be. 42 elmas ne? Bununla biz 100.000 kıyafet alırız ya. 40 elmas. Elmas diyor bir de.
Gotta do what I gotta do.
Evet, burada veriyor. Ay ay, buraya düştüm. Git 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 git. Oraya gelmeliyim hadi. Bunlar çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hayır. Şu anda sizle ilgileniyorum.
Whoa! Not on my ship!
Canavar. Nerede? Canavar. Abi canavar. Değil burada. Öldü. Yere attı dedim. Seni yendim değilsin ya. İndir, indir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni takip etmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.